Selam arkadaşlar.
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Zengin kadın, temizlikçi.
Evet.
Yine aynı bir video ile geldik ama bu seferki çok farklı.
Zengin kadın temizlikçi mi?
Evet, çok farklı bir video ile geldik.
Ben mi temizlikçiyim?
Hiç temizlikçiye benzer bir üstün var mı?
Yok.
<laughs> O zaman demek ki Açelya temizlikçi yerlerde süründüğüne göre. Ne yapıyoruz? Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi başlayalım.
Ben başladım bile. Şadi, işim bitti mi? Bitti bitti hanımım. Bu aralar üzerimde nazar var. Bir tanıdığın hoca var mı? Ay hanımım, olmaz mı? Var var. Tam benim evimin en başında. Adresi vereyim de git. Yarın giderim. Adam mı, kadın mı? Ne bileyim. Hadi okutturayım kendimi. Neyse çantama koyayım. Hadi bakalım.
Paralarını da koy çantana.
Koydum.
Tamam.
Ay adres gitmeye çok heyecanlıyım. Beni gönderdiği yer nasıl acaba? Gideyim bari. Ay burada başıma bir şeyler gelecek. Verdiği adrese bak ya. Elim. Bu nasıl bir hoca? Otur kızım otur. Hanımım da beni tanımadı. Şimdi bütün paralarını alayım da görsün. Hanımefendi ben size hoca diye gelmiştim. Zaten hocayım. Hoca.
Ay bu da ayakkabılarını düşünüyor hala. Neyse. Biz de büyücüye mi geldik, hocaya mı geldik belli değil. Beni yanında getirdin ama bu hiç hocaya benzemiyor canım.
Bilmiyorum. Bu değil. Cadıya benziyor, hocaya değil.
Ay şuna bak. Küresi müresi bir şeyleri var.
Tırnaklara bak.
Tırnaklara bak.
Tırnaklara bak.
Ay.
Bileziklere bak.
Hanımefendi bir şey sorabilir miyim?
Ne oldu?
Biz sizi hoca diye gelmiştik.
Hocayım.
Nazar çıkaracaktık.
Hiç merak etmeyin. Bütün nazarı çıkartacağım size.
Ay ben burada bir şey görüyorum.
Ne?
Kızım ne bu? Buraya geldik ama burada bir şey var.
Bize verdi. Bize verdi bence. Bu cadı ülkesi gibi.
Ay cadı ülkesine mi geldik biz yoksa?
Yoksa o bize cadı ülkesine mi gönderdi?
Hii, senin hizmetçi bizi cadı ülkesine göndermiş. Biz nazar duası okutturacaktık. Bu nasıl bir hoca?
Bilmiyorum. Ben de... Susun artık be! Başım ağrıdı. Ay nesine? Artık sessiz oluyorsunuz.
Ay sus kız sus. Şimdi laf işiteceğiz.
Ne sinirli ya.
Ay tırnaklara bak. Ben korkmaya başladım bundan.
Koskocaman. Ben de öyle.
Ay bir şey açıyor. Kaçsak mı, başımıza bir şeyler gelecek burada.
Ay. Kaçalım bence. Otur, otur, otur sen de beni korkutma. Oo, burada bir şeyler görüyorum.
Ay çok kötü bakıyor. Eftalya kalk gidelim, başımıza bir şeyler gelecek. Benden meraklı gitmeye otur kardeşim, dünyanın parasını verdik. Hoca diye geldiğimiz şeye bak.
Cadı gibi.
Cadı tırnaklı bir yere geldik biz. Ay burada kırmızı bir ışık yanıyor.
Kan mı acaba?
Ay. Hayır hayır. Bu ne kızım? Ney bu ney? Sen şimdi burada ne görüyorsun? Bize söyle, bizde nazar mı var?
Evet, sizde çok nazar var.
Ay hemen de bildi.
Nasıl ya, sinirlenmeyin.
Bak sende çok nazar varmış. Bak bildi bildi.
Sinirlenmeyin. Sinirlenmeyin.
Bizi buraya Şaziye gönderdi. Hanımefendi kızım. Bu kızım da bana dedi ki anne beni bir adres verdi, bizim hizmetçi gönderdi. Benle gelir misin? Geldim. Bu ne kızım? Ne çıkartıyor bu? Ne gösteriyor bize? Biz de görelim.
Siz göremezsiniz. Bu?
Ne var orada? Bir tek sen mi görüyorsun?
Evet.
Kızım, bu hizmetçi var ya, seninle alakalı her şeyi buna anlatmıştır.
Gördün mü?
Bunun bir şey bildiği yok.
Ay çok kötü bir hizmetçi o.
Susun artık, burada bir şeyler görüyorum zaten. Konsantre olamıyorum Allah Allah.
Ay bu bizi azarladı.
Ay, ay ne kızgın bir hoca.
Kızım dünyanın da parasını verdi.
Ay.
Ay.
Sizin evde bir kedi var.
Hey, kız senin Icardi'den bahsediyor bu. Bak hemen de bildi.
Sizi çok kötü. Çok kötü. Okur.
Bu kediyi ne yapacağız? Kedi bize çok pahalıya mal olacakmış.
Bilmiyorum.
Bütün mirasımızı kaybedecekmişiz.
Kedi bence.
Ses olun, burada konsantre olamıyorum.
Ah yine bağırdı. Ay uslu duralım bari.
<laughs> Fokus.
Ben de korkmaya başladım.
Susun artık. Bak kedi yüzünden ışık kapandı.
Ay ben korkmaya başladım.
Ben de.
Kalk bu Şaziye bizi nerelere gönderdi.
Fokus. Sus, korkmayın. Korkun. Birazcık korkun diye ışığı kapattım yahu.
Ay kız otomatik ışık yaptırmış eve. Biz zenginiz, bizde yok. Ah işte bunlara böyle para veriyorlar. Neyse bak kızım hadi bak bak.
Pokus pokus. Kendi aranızda artık konuşmayı bırakın Allah Allah. Başım ağrıyor başım.
Ay ne kötü.
Ay bize bağırdı. Hem parayı verdik hem suçlu olduk. Aa.
Bence de.
Pokus pokus.
Ödeme istiyor.
Abrakadabra. Ben bu kadar görüyorum. Biraz daha parasını verin. Göreyim.
Çok dolar istiyor.
Aa, bu bizi soyup sovana çevirecek.
Çok dolar istiyor.
Dolar mı? Aa, kızım senin bu hizmetçi bizi nerelere gönderdi?
Evet, dolar istiyorum.
Çok kötü hizmetçi.
Kendi aranızda konuşmayın Allah Allah. Burada kulak var. Kulak duyuyorum.
<gasps> Bizi duyuyormuş. <gasps> Çantasına sahip çıkışa bak.
Paralarımı almasın diye.
Ay. Almasın mı? Bence biz ne yapalım biliyor musun?
Kaçalım buradan.
Bence de kaçalım, yoksa burada kalacağız.
Ne kaçması be, duyuyorum.
Yok çok
Burada kocaman kulak var, Allah Allah.
Sen bizi duyuyor muydun? Biz sen duymuyorsun sandık.
Evet. Sessiz konuşsanız bile duyuyorum. Ne oldu? Sizin kediniz çok mama yiyor.
korkmaya başladım.
Kız bizim kedi çok mama yiyormuş. Nazar yokmuş. Ne nazarı?
Gerçekten de çok mama yiyor. Şu anda görüyorum mama doymadı.
Şaka yapıyor.
Az önceden beri mama yiyor.
Hii, kızım sen bu kediyle baş edemeyeceksin. Senin bütün malını mülkünü bitirecek bu
Edebilirim.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
kedi.
Orada kendi aranızda konuşmayın. Açık açık bana söyleyin.
Söylüyoruz ya kızım, kediyi at diyorum, kediyi.
Neden kedi atsın? Verin işte seveyim, Allah Allah.
Aa!
Aa, cadıya dönüştün.
Kız Şaziye. Kız Şaziye var ya, senin kediyi buna söylemiş. Bu da bize kediden azar, kediyi atın diyor, kendisi alacak. Akıllıya bak. Hem bizden aldığı paralar yetmiyor, hem de kediyi alacak.
Akıllıya bak.
Tabii kedinin Amerika'dan geldiğini duydu.
Bu çok korkunç.
Hii.
Bir şey söyleyeceğim. Allah Allah, ne Amerika'dan gelmesi. Hanım hanım, burada sana mı fal bakıyorum, kızına mı fal bakıyorum belli değil.
Sus sus, kızımı kandırıp Amerika'dan getirdiği kediyi alacaksınız Şaziye ile birleşip.
O çok mama yemiyor.
Bu benim kızım da saf zaten, anlamaz bir şeyden. Şaziye'ye de dolu dolu para veriyor. Evi bir kere temizlediği yok. Her yer toz, her yer toz.
Allah Allah, sizin evde toz uçuşuyor galiba.
O çok iyi.
Aa, sen nereden biliyorsun evde toz uçuştuğunu?
Çünkü her gün sizin eve bakıyorum. Her gün sizin evde toz uçuşuyor.
Aa,
Aa, bizim eve kamera yerleştir. Kız senin eve kamera yerleştirmiş bunlar.
ay, abla.
İşbirlikçi bunlar.
Hayır, ne kamerası Allah.
Ay.
Ne kamera yerleştirmesi. Her şeyi buradan görüyorum.
Ben o kedi çok akıllı. Bizim kediyi sevmek istiyor.
Evet. Sevmek istemiyor, almak istiyor.
Almak istiyor ve sevmek istiyor.
Bak bak bak.
Aa, kız senin Şaziye bizden önce buraya gelip buna anlatmış olmasın
Neler?
Şu an doğum günü verken Şaniye almıştı o kediyi.
bizim kediyi. Ay o Şaniye, ah ah.
Bunlar hala benim Şaziye olduğumu fark etmediler. Ha ha ha. Ay dur da şunlara biraz daha yalanlar söyleyeyim. Bu kadar. Bir daha gelmek istiyorsunuz. Bekleriz.
Ay kızım şunun parasını ver de gidelim, başımıza buralarda bir şeyler gelmeden.
Bir şeyler gelecek.
Hadi gidiyoruz biz, görüşürüz.
Ay.
Hadi iyi günler kızım, iyi günler, iyi günler.
Görüşürüz. Görüşürüz. İyi günler.
Hadi bir daha görüşmemek üzere. Ay hadi hadi.
Görüşmemek üzere.
Ay, zengin oldum zengin. Maaştan daha çok para aldım. Ay, İstediğimi alabilirim artık. Ay bunlar benim şadlı olduğunu da anlamadılar. Ay ben bunu sürekli kandırıp kandırıp paralarını alırım. Oo, zengin oldum. Zengin, zengin, zengin. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Cadıya benzemiş miyim? Benzemiş miyim?
Benzememiş miyim?
<laughs> Alta yazın.
Ne yapıyoruz?
Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok seviyoruz. Görüşürüz.
Şu tırnaklarına bakalım bir.
Cadıya Cadı.
Cadı.
Bizim nazarı çıkmayan aç kedimiz.
<laughs>